Ah!
Açtım. Kavanoz kapağını. Oğlum siz sıraya girdiniz mi?
He.
Oğlum dur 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 dur. Ben girmedim.
Senin fışır bilgisayarını sikeyim.
Davet at Apo.
Abu sen misin Ahmet? Van Gölü Turizm. Yukarıdakini okudum, kabul ediyorum, götümü sikebilirsiniz. Duman muman ne lazım söyle bana.
Sabahın 8'inde küçük çocuk cici gemiyor bana onu atıyor amına koyayım. <laughs> Gelmişin dediğine bak.
Dünya sizin için ağzını açmış.
Evet arkadaşlar, nasıl oynuyoruz bu oyunu?
Bu yarak.
Kabul ileri gidiyor. Evet. Başka?
Valla yeni kalkan gelmiş ya buraya.
Ha şey.
Kızım.
Geçiyor.
Kızım sağ bir tane kalkmıyor. İki tane getirmişler. Üç tane olmuş.
Apo görünce geri çık bak.
E smoke atıyor.
Q.
Bir adam sen anasını dillediğimin oğlu.
Kalabalık.
Anan amını sikeyim.
Apo seni duvara tecavüz etmişler. Helal armadillo. Neler? Ya lag varmış lan çocukta.
Niye kafayı itmedi? Kafaya ne itmedi o?
Adama sen sıktın mı zannediyorsun?
Tuttum.
Ya ne sikim bir map'tir burası. Önümde kocaman şey var.
O ne öyle?
Elektrik kaçağı var Yener.
Okudum bir ağasını tutamadı bir saattir ya.
Olmadı.
55. Ay baba sikerim sizin tutacağız ay amına koyayım. Bir ayı tutamadı 5 eldir ya.
Bir düşman kaldı.
OP alabilirseniz sevinirim.
B'de var B'de.
Ana götünü sikeyim ya.
Helal kızım.
Sikimin sineği. Git ekranımdan.
Neredeki gameplay'leri gören var mı? Game 6 80. Dur batın bakayım Apo.
Almayacağım. Almayacağım.
Niye almıyorsun amına koyayım?
Dalga. Ne? Mermi nereye gitti amına?
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Geliyoruz çocuğun.
Ana anamını sikeyim senin. Aha küçük gider ayak anasını sikti.
Mermi içinden geçti.
Kaç. Ay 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 ay.
Harbi lan. Harbi niye öyle oldu?
Koşuyor sadece. Başka bir sik yaptığı yok.
Oğlum çocuğu çağır. Ayar oldu şu silmiyorlardı şu çarı.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bunu kullanamam. Bunu kullanamam.
Onu kullanamayayım, bunu kullan. Neyi kullanacağım? Basıyorum basıyorum bunu kullanamayayım diye X'e basıyormuşum amına koyayım, C'ye basıyorum.
Bunu.
<laughs> Bunu kullanamam. <laughs> Sova yarrağı yedi gibi ya orada. Gel Apo geri.
Neon mid'den gelmiş amına koyayım.
Kızdım ama.
Yine mi ya?
Gençleştim de.
Ağzıma soksaydın o. Vuruyorum.
Dur.
Vuruyor mu kızım, ıslandı mıydın?
He, yaladım şu an kafasını.
Bu Reyna'da da ne göt varmış ya.
Tuttu fırlattı kalbimi. Esti yarramı gülledi.
Geldi.
Ben bu tarafa bakıyorum. Ha, oradan gelen var. Arkaya bakıyorum o zaman. Geldiğimiz yere bakıyorum ben. Arkaya bak, geldiğin yere bak.
Yener, ben hiçbir zaman geldiğim yeri unutmadım kızım.
Amına koyayım, benim dediğimi yapan yok ya amına koyayım buraya. Ben amına koyayım. X X X laç laç laç.
Duvar
Sağ sol. Aa, adam beni görmüyor ki.
Ne diyeyim la?
Da öleceğim ben, kaç.
Üste çıkabilir ha.
Amına koyayım, koşarken öldüm ya, ananı sikeyim, bunu nasıl sikim çar ya.
<laughs>
Hayda, 78 tane bombam kalmış sadece.
Diyeceğim 78 defa sus.
Götüne sok 78'den birden.
Amına koydum içeri. Ben midden gidiyorum.
Görevin daha bitmedi.
Niye la? Geliyor, tut yarrağımı.
Apo bana bas. Apo bana bas.
İyileştir. Bariyer kuruldu.
Bak bak.
Apo olayı. Apo orada solda solda, Apo solda.
Düşman kaldı.
Dinlen.
Of, ananın amcının içinde kaybolayım ya.
Selam. Bye.
<laughs> Dıkşın dıkşın namını sikeceğim.
Anancığını yiyeyim de.
Basit.
Kapı biliyor yerini.
Ah lan.
Bu da
Arma dildo farkı diyemedik lan.
Burası.
Birini vurdum.
Girdiler.
Gizlice bakmak yok.
siktir git görev veren. Yürü.
O
Temiz. Bu üç.
Ya sen düşünene kadar kızım adamı yediler.
Yakala.
<laughs> Apo.
Bu ne la Apo?
Tereyağlı ekmek olacak ama böyle köy ekmeğinin arasına.
<laughs>
Ve yanında yayu gayran.
Uf.
<laughs> Bak masa sallanıyor, dur.
Aha.
Çözdüm ki, çözdüm ki.
Hayır.
Aa, salak.
Çanta yolda.
Hep yine aynı şekilde mi ölüyorsun?
Kurt geliyor, kurt geliyor. Buradalar la, buradalar la.
Hadi bitsin artık ya.
Bitsin artık bu çile.
Ah ulan. Bir boşalmaya çalışıyor. Kim o site'da? Erken bitti ha. <laughs> Erken bitti la.
Hadi görüşürüz.
Allah nereye gideyim lan?
Erken bitti la.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, girdim anana götten. Değil de sağa yardıma gelirken sağa sıkarken beni vurdu arkadan bunu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Acaba bugün kimi düşünerek 31 çeksem?
Lan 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 lan.
Ya bıraksana bıraksana.
Vurdum vurdum. <laughs> Vurdum. Abi yabancı vandal var.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ne dalgası? Ah.
Spike yerleştirildi.
Ah. Açtım. Çünkü bugün canım turşu çekti.
<laughs>
Tek tabanca.
Ama kavanozun kapağını açamadım.
Bak şimdi oyuna girdi.
Taraf
Ultim hazır.
Ah!
değiştirmeden önce son tur.
Açtım. Ah! Açtım. Turşuyu artık yiyebilirim. <laughs> Bu değil la, bunu diyorum ha.
Ne?
Borular var ya burada, tesisat borusu.
E?
Ben mi yaptım bunu?
Yo.
Bir tarafı körlemiş ama niye?
Kızım buradan kaçak vardı. Ya ananızı şerifle sikeyim.
Tam başlamış.
Aha, an başlamış.
Kal orada.
Baba şey yarak sallıyor. <laughs>
Öyle mi durayım?
Oyun var
Ya Mert'em bir A B.
Ya amına kodumun pingi bir dur yerinde daha. 3 kişi bana bakıyordu ama.
olsun.
Ben de diyorum niye hareket edemiyorum? Adamı izliyorum. Ana 92 vurdum.
Daha hazır değil.
Spike ortada düştü.
Apo'ya bak lan.
Bir düşman.
C'ye gidiyorum. C'ye gidiyorum. C'ye gidiyorum.
Siktir git amına koyayım.
Ben demiyorum oğlum. Diyorlar dedi.
Kütükçüye sen buraya oturup ateş ediyorsun.
Ha gitmiyor ki.
Ne gerekiyorsa yapın.
Uf, ağzına verdiler. Böyle bir ok. Aha!
Ya hayır.
Bir düşman kaldı.
Bıçak vs silahla gelen yavşak.
<laughs>
Aha!
Yazdım. Mene.
Kime? Apo ne yapıyor oğlum?